Hepinize merhaba arkadaşlar. Ben Tigaruz, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere Weaving'i nasıl 200 level yapacağız onu anlatacağız. Yine yanımda Mehmet var. Hoş geldin Mehmet.
Hoş bulduk. İyi akşamlar arkadaşlar. İyi günler diyeyim.
<laughs>
Gündüz vakti gider herhalde video.
Aynen, gündüz vakti. Kanka şimdi bu Weaving olayı nedir ya? Ben yine craft özürlüsü olarak senden öğreneceğim. Ben de videoyu çekerken öğreniyorum bu arada. Güzel oluyor. Mehmet craft olayını çözmüş diyebilirim yani. Her şeyi öğreniyoruz. Şimdi Weaving olayı armoring basacağımız için, armoring'de itemler basacağımız için Weaving bize şart, doğru mu?
Aynen. Ya Weaving'i bu iplik gibi düşün, hani bildiğiniz hani pamuk gibi düşünün.
Hı hı.
Bunları light, özellikle light armor veya medium armor yapmak istiyorsanız Weaving şart. Çünkü Weaving üzerinden level'ını kasılıyor.
Anladım, süper. Yani Legendary Light ve Medium basmak için bunlar şart abi.
Medium. Bir şart. Aynen.
Peki Weaving'i nasıl sıfırdan yükselteceğim? Benim Weaving'im 15'tir 20'dir. Anlat bakalım Mehmet.
Arkadaşlar önce şuradan slotumuzu açalım. Gene arkadaşlar bunda da kıyafet mevzusu var. Önce onun mantığını göstereyim.
Ha.
Bende iki parça var. Diğerleri daha oyuna eklenmedi diye biliyorum. Şu anda sıfırken, hiçbir kıyafet yokken %24 şansımız var linen yapmak için.
Hı hı.
Kıyafetlerimiz iki parça olduğu için ben de iki parçaya giyiyorum. %28 oldu. Yani %2 %2 arttırıyor her parçası.
Hı hı. Daha fazla materyal atma şansı.
Bu da size daha fazla aynen, ham maddeyi daha fazla maddeye çevirmenize işinize yarıyor. Hani işlenmiş maddeye çevirmenize işe yarıyor. Şimdi dediğin arkadaşlar standart mantığımız 50 kadar linenle kasıyoruz. Çok rahat bir şekilde kasıyoruz. Fiberi gene sizin tercihiniz. İster pazardan çekebilirsiniz. Ortalama 0.10 gold. İsterseniz gather'layabilirsiniz.
Hı hı.
Gather'lamak için isterseniz onu da söyleyeyim. 2 spotumuz var.
Tamam.
Benim 3 spotumuz var. En çok kullanılan yer Winstrow'da şu kısım. Adacık kısmı. Şurada küçük ada gibi görünen yer.
Okey.
Aynı bu kısmın ilerisinde şu kısım var. Şu kaleye kadar buradan şuradaki Moya'ya kadar giden kısımda çıkıyor. Şu yol aralıkta. En zor ihtimalle Restless Shore'da şu kısımda çıkıyor arkadaşlar. Şuralarda.
Burada farmlayabiliriz yani.
Şuradan buraya burada fiber farmlayabilirsiniz. Ve bunu yaparken booster kullanmanızı öneriyorum. Bu boosterlar sayesinde daha fazla ekipman elde edebilirsiniz. Çünkü bunları kasmak gerçekten zor ve dolu bir serverda oynuyorsanız her yer dolu.
Hı hı.
Hani bulduğunuzdan fazla ekipman almaya bakın.
Evet. Doğru. Booster yemeği de yapabilirsiniz. Peki linenle 50'ye kadar kastık diyelim.
Onu ben yapmıyorum, bilmiyorum <laughs> o konuda.
Booster da şeyle yapılıyor. Patatesle, patates, nut falan onlarla yapılıyor. Onlar basit. Onları da bir videosunu çekeriz yorumlara yazarsanız. Evet, sonra ne yapıyoruz kanka? 50'ye kastım ben. Linen buldum.
50'ye kadar 36 X veren linenimizden kasıyoruz arkadaşlar. Buradan satene 50 level'ı saten yapma devreye giriyor.
Hı hı.
Burada da 190 X veren bir kısma geliyoruz. Şöyle göstereyim. Bunun için de Refining Regions'lerden lazım.
Crossweave, Silk Weave ve Wire Weave kullanıyoruz. Bunlar size daha fazla ekipman verme şansını etkiliyor. Crossweave kullanırsak %26, iki parça kıyafetle beraber. Silk Weave kullanırsak %76, Tier 5 olan Wire Weave kullanırsak da %101. Yani bir tane atarsak iki tane veriyor.
Süper. Buradan kaça kadar kasabilirim Mehmet?
Ya buradan da %120'ye kadar gidersiniz. Çünkü bundan sonra 100 level'da Silk kısmında Silk Threads istiyor.
100-120 diyelim.
Bu hemplerin mavisi var.
Hı hı. 100 level'da açılıyor.
Görmüşsünüzdür illaki böyle mavi mavi. Aynen.
105 mi neydi? Evet.
Onun farm yerleri çok kısıtlı. Genelde Brightwood'un çeşitli yerlerinde var. Brightwood'un hani batı kısmı, doğu kısmında var diyeyim daha çok bunlar.
Silk Thread.
Şöyle de aynen.
Hı hı.
Şu kısımlarda var hani. Şu kısımlarda aşağı kadar olan şu kısımda var özellikle bulabilirsiniz. O da çok topladıkları için nadir de slot olduğu için ben orayı kullandım hep.
Tamam. Ya da satın da alabilirsiniz yani.
Kas Satın da alabilirsiniz. Çok pahalı olduğunu düşünmüyorum bizim server. Ben elle kastığım için çok fiyatına hakim değilim ama çok pahalı olduğunu düşünmüyorum.
Burada 100'den sonra kaça kadar götürür bizi bu mavi çiçekler?
Buradan 170'e 180'e kadar götürür.
180'e kadar götürür diyorsun. Sonra ne yapacağız abi?
Aynen.
150, 100, 180, 150 diyelim hani biz 150.
Buradan yani 150 diyelim düz olsun. Infused Silk'e geçiyoruz buradan. Buradan da bu mavi gördüğümüz arkadaşların hani fiberlerin kırmızıları var. Özellikle Shattered'da.
Oo, ora zor kanka işte herkesin 175 değil.
Aynen.
Benim değil şu an 123 mesela.
İşte bunları toplamak için de arkadaşlar yani bunları alabilmeniz için özellikle elle toplayıp hemp kasmanız gerekiyor. Hani bunları elle kasarsanız hepsi beraber leveling, hani leveling'in hepsini beraber yapıyorsunuz.
Hı hı,
Toplu götürüyorsunuz. Hani bir tane bir şey sadece weaving'i değil, yanında da unuttum ya adını unuttum şeyin skill'in.
anladım.
Toplama skill harvesting'imiz de aynen, harvesting'e topla level'ını yükselt, level kasmış oluyoruz.
Toplu harvesting. Aynen. Tamam. Ondan da 200'e böyle mi getirdin sen?
Aynen 200'e bu şekilde. Ben full infused silk ürettim ve bunların hiçbirini satmadan geldim. Ben ne linen sattım, ne saten ne de silk sattım. 200 yapana kadar.
Zaten bu masaları yükseltmek istiyorsanız hiçbir şey satmayacaksınız. Üretip üretip üste, üste koyacağız yani. Çünkü XP farkı baksana 8470 XP veriyor yani bunu da satma.
Aynen. Ve Silk de 1600 veriyor. Hani sizin hani matematiğe vurduğunuz zaman gene bir linen veya bir saten yapmakla infused silk yapmak arasında infused silk yapmak çok daha mantıklı.
Tabii tabii doğru doğru.
Hani tavsiyem size infused silk kullanmanız, eğer ki varsa kıyafetlerinizi kullanmanız ve eğer gene pazardan çekmeyip elle gathering yapacaksanız eğer mutlaka boosterları kullanın. Pazardan almayın, gidin kendiniz craftlayın arkadaşlar onları. Çok çok rahat craftlanıyor.
Peki kanka Weaving'i kastım ben 200'e ne faydası var?
Sadece Arcana istiyor diye hatırlıyorum yani.
200'e kasma Phoenix Wave diye bir craft özelliğimiz açılıyor. Şurada görüyorsunuz bu anda.
Hı hı.
Bütün materyalleri toplamış oluyorsunuz zaten. Bu Skeletut Elite Farm'larda kutulardan çıkıyor nadir olarak.
Hı hı.
Blister Wave bu mavi arkadaşlardan, hani pardon yeşil, yeşil nereden çıktı ya? Neydi rengini unuttum. Turuncu fiber'ların Legendary'si.
Hı hı.
Gene eğer ki
Ha şey gibi, Orkilalum gibi, Orichalcum gibi.
Orichalcum'un bir farklı versiyonu diye hatırlıyorum.
Okey.
Bende 10 tane var, toplamışım bir yerlerden, birikmiş üzerimde kendi kendine.
Hı hı.
Bunları Tier 5 bir Loom Tier 5 bir masada craftlayabiliyorsunuz. Şu anda bizim oynadığımız serverda maalesef yok. Olsa gösterecektik size.
Aynen öyle. 5 scrap yeri yok.
<chuckles> Olmadığı için yapamıyoruz.
Peki.
Bunları da 600 gear score veya hani üstü açıldığı zaman oralarda craftlamak için bu materyal gerekiyor. Çünkü son en sağlam pamuk çeşidi hani diyeyim bu. Yani iplik mi dersiniz ne dersiniz bilmiyorum.
Hı hı.
En pahalı tekstil malzememiz bu oluyor yani. Öyle diyeyim.
Peki kanka, benim gözüme bir şey takıldı. Altta Silk Wave var, Wire X15 var, 150 level'da basılıyor falan.
Evet.
Bunların XP'si düşük. Ya.
Evet. Şöyle bakabilirsiniz yani.
Bunlar şu an bizim için önemli değil diyelim o zaman.
Bu da size Wire Wave veriyor. Bu Elite Farm'dan aldığınız itemden veriyor ve hiçbir gereği yok. Hani elinize biterse yapın diye.
Zaten çok çok düşüyor. Aynen. Altta Linen 2x'lerde iki tane basmak için bir esprisi yok.
Ve arkadaşlar bu itemi bölmenize yarıyor. Bölmeye yarıyor.
Bölmeye mi yarıyor? Nasıl yani?
Aynen. Mesela Infused Silk'e sen yükselttin ya itemini.
Hı hı.
Infused Silk'ten bir tane alıyorsun, Silk'e çeviriyorsun itemini.
Ha, mesela silkim var, satene çeviriyorsun gibi.
Aynen öyle.
Süper.
Şöyle görüyorsun. Bak, Silk'ten Saten'e bunları yapmayın. Safi zarardır bu arkadaşlar.
Bunları zarar.
Sakın.
Aynen öyle tabii.
Ve X göstermiyor altta farkındaysanız.
Aynen, hiçbir şey göstermiyor. Text gösteriyor.
Safi zarar yapmayın.
Para alıyor galiba.
Gerek yok. Aynen. Hiç gerek yok, yapmayın.
Vergi kesiyor.
Hiç hiç. Yapan arkadaşlarıma çok kızdım ben yani.
Peki.
Kendi yapan arkadaşlarım vardı.
<laughs> Ben de bir ara bilmiyordum böyle 2x basar diye basmıştım.
<chuckles>
Bir baktım elimdeki gitti. Orada biraz çözdüm olayı da. Çok da anlayamamıştım. Peki eklemek istediğin bir şey var mı?
Arkadaşlar benim tavsiyem marketten almayın. Gidin bunları kendiniz gather'layın. Toplayın. Ha, bu boşa para harcamayın çünkü bu paralar 60 level'dan sonra gear score kasarken çok işinize yarayacak ve bu kastığımız şeylerle bitmeyecek. Refining olarak geçiyor bunlar.
Hı hı.
Refining de bitmeyecek. Bunun da crafting kısmı var. Ve bu itemleri satmayın.
Tabii tabii, oralara da geçeceğiz.
Bu itemleri satmayın.
Bu arada yine küçük bir hatırlatma videonun sonunda bu üsttekiler var ya, Weapon, Smith, Harmonic Engineering, bunların hepsi çok zorlaşacak arkadaşlar. Bir upgrade gelecek galiba ama ne zaman geleceği bilinmiyor. Data mining'den aldığımız bilgiye göre bunları yapmak ölümcül olacak. Artık bu anlattığımız videolar mazide kalacak yani. Yaptınız yaptınız yapamadınız. Bunları yapmak için 3 ay falan uğraşacaksınız. Bir haftada yapacağınız şeyi.
Gene bu şekilde yapmanız gerekecek ama zaman farkı çok olacak arkadaşlar ve çok fazla emek ve mali yük diyeyim, oyun ekonomisinden çok feragat etmeniz gerekecek bunları yaparken.
Evet, çok teşekkür ederiz izlediğiniz için. Abone olursanız sevinirim. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın arkadaşlar.